Kaçak su sondajları ile ilgili çalışma yürütülecek. Kırklareli'nde su kaynaklarının korunması amacıyla kaçak su sondajlarına yönelik çalışmalar yürütülecek.
Grubu adına olumlu oy kullanacağımızı bildiriyoruz başkanım.
Teşekkür ederim. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. İki tane önergemiz var, okuyalım.
Kaçak sondajlarla alakalı da ciddi bir çalışma yapmak gerekecek. Bunlarla ilgili özellikle köy muhtarlarımıza nasıl kaçak yapılarla ilgili bir çalışma e, öngörüldüyse meclisimiz olarak da bunu dile getirelim. Gittiğimiz noktalarda da kaçak sondajlar sayesinde sebebiyle e, köylerimizde suları çekilmeler ciddi yaşıyorlar. E, bununla ilgili her dönemde tekrardan sondaj yapmak zorunda kalıyoruz. Tekrardan sondaja, sondajın bağlantılarını yapmak zorunda kalıyoruz. Bu da çok ciddi maliyetlere getiriyor bize. E, ve bölgemize, özel idaremizin kaynakları boşa gidiyor gibi, birileri sadece bahçesini sulayacak diye su çıkartırken.
yüz yetmiş sekiz köyümüzde de hala su problemleri devam ediyor. Ee, geçmişte birkaç arkadaşla paylaşmıştım. Bizim e, sulama barajlarımızın e, arıtmayla değerlendirilmesi gerektiği noktasında, yeraltı su kaynaklarından belli noktada kurtulmamız gerektiği noktasında, tabii kısmet olursa bu görevlerin en başında olmak bizlere e, böyle projelerle bence su problemini ortadan kaldırmalıyız. Gerçekten e, kuyu suları çekiliyor, e, kuyularda büyük problemler yaratılıyor, çıkıyor ortaya. E, sondajdan, e, sondaj bağlantıları ile ilgili muhtarlar büyük problemler yaşıyor. Elektrik büyük ma- maliyet. E, bence önümüzdeki süreçte bu konuda ciddi olarak çalışmamız gerekiyor.
Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Saygın abi.
Ee,